Herkese selamlar dostlar, ben Karınca Alemi'nden Metin. Bu videomuzda kraliçeniz yumurtladı, ne yapılmalı? Bu konuya değineceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Arkadaşlar, kraliçeniz yumurtladıktan sonra ne yapılmalı? Bu konuya değinelim isterseniz. Ne anlattık? İşte kraliçe buldunuz ne olacak? Kraliçe nasıl bulunur? İlk işçi çıktıktan sonra ne yapılmalı? Tek bir konu kaldı. Kraliçe yumurtladıktan sonra ne yapılır? Bu videoyu kısa tutacağım. Çok basit bir konu yani abartılacak bir olay yok. Öncesinde ne yaptıysanız bu aşamada da aynısını yapıyorsunuz. Fakat ufak tefek farklar var. Dediğim gibi gene strese sokmuyorsunuz bu arkadaşı. Strese sokarsanız yumurtalarını yer arkadaşlar. Strese nasıl sokmazsınız onu da anlatmıştım fakat gene bir değineyim. Titreşim yapmayın. Cover'ını açıp yani ona bir aydınlık ortam yaratmayın. Şu cover'ı açıp onu rahatsız edecek bir aydınlık ortam oluşturmayın. Ben şu an oluşturuyorum ama video gereği. Ondan sonra hayvanı sallamayın. Çok kurcalamayın yani hayvanı, özet geçeceksek. Bu şekilde bırakın, hayvan zaten strese girmez dostlar. Yumurtladı, ne yapmalıyım dedik. Strese sokmayın dedik. Ondan sonra ya, strese sokmamanız lazım. <laughs> Bu kadar. Niye bu kadar uzatıyorsam ben bu konuyu. Ama şimdi önemli bir konuya giriyorum. Klastürel olup olmaması. Dostlar, kraliçeniz klastürel değilse, klastürel ne, gene bir özet geçeyim ben. Klastürel olma arkadaşlar ilk işçi çıkana kadar beslenmeye ihtiyaç duymaz. Eğer kraliçeniz klastürel bir türse ilk işçi çıkana kadar beslenmeye ihtiyaç duymuyor. Yani ilk işçi çıktıktan sonra beslenmeye ihtiyaç duyuyor. Fakat şöyle bir durum olabiliyor. Kraliçeniz diyelim klastürel yumurtladı ama besine ihtiyacı var. Ya bunu nereden anlarsınız? Kraliçeniz gereğinden fazla yumurtladıysa, yani bunu şimdi türden türe göre değişir. Nigger'lar var abi, Lasius Nigger'lar çok fazla yumurtluyor. Notus'lar var, 3-5 tane falan yumurtlar yani. Bu türden türe göre değişir. Eğer fazla yumurtladıysa bu toraksındaki, toraksta neresi orayı ben hemen göstereyim size çöp işle. Fakat yan dönsen daha iyi olurdu. Şu sırt kısmı arkadaşlar. Şu sırt kısmı. Sırt kısmındaki protein depolarıyla kendini ilk işçi çıkana kadar yumurtalarını ve kendisini rahatça besleyebiliyor. Fakat bazı kraliçeler gereğinden fazla yumurtladığı için bir enerji kaybı oluşuyor. Bu enerji kaybını nasıl engellersiniz? Şekerli su yardımıyla rahatça engellersiniz dostlar. İçerisine bir şekerli su damlatarak 3 günde bir, 4 günde bir şekerli su verin. Bir damla boyunca. Şöyle şu çöp şişi şekerli suya batırın. İçine şöyle pıt diye dokundurun. Fazlasını silin. Ufak bir damlayla o gene enerji kaybını İlk günkü haline geri çekecektir. Kendini düzeltecektir o şekerli suyla. Bunu nereden anlarız enerji kaybı oluşmadığını? Abdomen. Abdomenine bakarak rahatça anlarsınız. Eğer abdomeni küçülmüşse arkadaşlar, ilk aldığınız halden daha küçük bir halde ise besleme yapabilirsiniz. Ama aynı boyuttaysa hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Yani olay bu kadar. Bu biraz tabii tecrübeye dayanıyor. Ben bunu burada söyleyerek ne kadar anlatabilirim belli olmuyor. Bazılarında abdomen normal kalıp gene aç olabiliyor. Bu gerçekten değişkenlik gösteren bir konu. Bu arada test tüpü kirli. Özür dilerim. Ama videoyu şu an böyle çıktım. Biraz daha bu arada zoom yapabiliyor muyuz ya? Ona bir keşfedelim. Yani olaylar bu kadar basit arkadaşlar. Şurada pamuk falan var. Bakın bu formika böyle eşmeyi delmeyi çok sever. Kanka şu diğer tarafa gelsene. Bak pamuğun üstünde duruyorsun. Pişt. Diğer tarafa geç. Pişt. Lan. Şuraya geç, şuraya. Alo. Şuraya geç. Neyse şöyle göstereyim size. Dediğim gibi dostlar, yumurtaladıktan sonra bu dediklerimi yaparsanız yeterli olacaktır. Yani aslında aynı şey abi. Tek yapmanız gereken besleme. Yani o da gerekli bir şey değil. Çok nadir olan bir durumdur bu. Bazılarında, ya nadir olan demeyeyim abi şimdi. Böyle kesin şeyler söylemek bu hobide yanlış bir şey ama genelde karşılaşmazsınız. Şöyle hop, bir saniye. Güzel bir açı sunmaya çalışıyorum size. Daha detaylıca görün bu arkadaşları. Kameramız tabi o kadar iyi değil ama. Bu şekilde dostlar. Yapmanız gerekenler bu kadardı yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.